Of ya, yine beni kim vuruyor ya? Yine uykumdan uyandım. Var ya, artık ben bu telefonu alıp kıracağım. Alo, kimsiniz?
Birader benim Arda.
Kardeşim ne oldu yani, beni niye arıyorsun oğlum?
Birader acilen arka bahçeye gelmen lazım. Öyle bir proje yaptım ki gözlerin açık kalacak, ağzın açık kalacak, ağzından salya akacak oğlum.
Ya Arda, ben arka bahçeye falan gelmiyorum, tamam mı kardeşim? Hatta sabahın 9'u sen gelip beni uyandırıyor musun?
Ya kalk birader, at bir uyuyorsun, at bir uyuyorsun. Bıktım lan senden.
Lan nasıl ben senden bıktım lan? Sabahın köründe insan uyandırılır mı kardeşim? Hadi kapatıyorum ben, uyuyacağım.
Ya dur birader dur. Hadi lütfen gel yanıma lütfen.
Ulan Allah'ın belası. Tamam, geleceğim yanına. Bak eğer kardeşim beni trollersen veya boş bir proje yaptıysan, bak bu elimde telefonu görüyorsun değil mi? O telefonu senin kafana kırarım.
Tamam birader tamam, kırarsın, hadi gel.
Tamam lan, kapat hadi, geliyorum. Ulan bu çocuk var ya, bıktırdı beni ya, bıktırdı beni. Sabahın köründe insan uyandırılır mı ya? Neymiş? Proje yaptım ben. Ulan var ya, gitti kesin boş işler müdürü Arda. Gitti yine boş bir proje yaptı arkadaşlar. Neyse bakın, arka bahçede değil mi bu? Nerede? Hani neredesin kardeşim? Ha geldim. Nerede bu proje? Bu proje. Bu ne oğlum böyle? Bu ne böyle? Ne dandırık bir şey lan bu?
Kardeşim bir sakin olsana sen ilk önce. Bir beni dinle kardeşim. Bu makine dönüştürme makinesi. Bu makineyle kardeşim istediğimiz her şeye dönüşebiliyoruz. Bak bu bilgisayarı görüyorsun değil mi? Bu bilgisayarda kardeşim yazılım yapıyoruz ve ondan sonra bu düğmeye basıyorum ve sen dönüşüyorsun.
Nasıl yani? Ben şimdi bunun içine gireceğim ve sen de buradan bir şeyler yazıp beni dönüştürecek misin? Neye dönüştüreceksin peki kardeşim?
Birader şimdilik ben Squid Game karakteri olarak ayarladım. Squid Game karakterine dönüştüreceğim seni.
Ya birader hadi git şuradan ya. Hadi ben yukarı gidiyorum. Uyumaya gideceğim.
Hop hop, nereye gidiyorsun oğlum? Dursana bir.
Ya çıksana lan önümden, uyumaya gideceğim.
Hayır, uyumaya falan gitmek yok birader. Bunu test edeceğiz.
Ne? Test mi edeceğiz? Bir de benim üstüme test edeceğiz. Oldu canım ya, başka bir şey istiyor musun?
Ya birader pardon, özür dilerim, test etmeyeceğiz. Yani seni dönüştüreceğim ben.
Sen daha önce bu makineye dönüştün mü kardeşim?
Evet dönüştüm.
Emin misin?
Lan evet dönüştüm.
Yemin et bakayım.
Yemin ederim.
Bak yemin ederim diyor. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun oğlum sen?
Ya birader de gir şunun içine ya. Bir şey olmayacak, merak etme.
Bak kardeşim, eğer kötü bir şey olursa bak yemin ederim seni çok fena yaparım. Abi ne yapıyorsun lan, ittirme beni, dur dur dur.
Yine de gir içine. İçine gir, gir içine. Heh, kapattım kapını.
Lan oğlum dur, benim daha rızam yok. Böyle bir şey yapamazsın.
Hayır, şimdi dönüştüreceğim seni kardeşim.
Oğlum çıkar beni buradan. Lan bak kardeşim, ben dönüşmek beni istemiyorum. Bak kırarım lan burayı. Kırarım lan.
Kıramazsın kardeşim. O camlar kırılmaz cam.
Ha, öyle de bir kırarım ki. Al bakalım, al bakalım. Lan dur, ne yapıyorsun? Sakın o düğmeye basma.
Bozacağım kardeşim. Hazır mısın?
Hayır vallahi hazır değilim Arda. Yemin ederim hazır değilim.
3'ten geri doğru sayıyorum.
Hayır basma.
3, 2, 1, 0.
Canım çok kötü yandı ya.
Ulan Arda, seni geberteceğim. Çıkar lan beni buradan. Çıkar beni.
Vay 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 canına.
Ne var cana lan? Ne var cana? Şuradan bir çıkayım da ben sana göstereceğim. Aç lan şu kapıyı. Aç diyorum sana.
Birader dönüşmüşsün.
Neye dönüştüm oğlum? Neye dönüştüm? Çıkar beni şuradan diyorum sana. Bak boğulurum. Çıkar beni.
Tamam be tamam, çıkarıyorum, gel bakayım birader. Oğlum makine işe yaradı.
Oh, sonunda, sonunda boğulabiliyorum. Oğlum seni geberteceğim lan. Geberteceğim lan seni.
Ya dur birader, dur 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 dur.
Ne durayım lan? Ne durayım?
Oğlum dönüşmüşsün.
Neye dönüştüm lan? O ne? Oh, nasıl yani? Ben şimdi Squid Game karakterine mi dönüştüm? Vay canına. Arkadaşlar şuna baksanıza, Squid Game karakterine dönüştüm.
Evet birader, makine işe yarardı. Sana demiştim değil mi? Şimdi birader fakirin yanına gidiyoruz.
Ne fakir oğlum, niye?
Kardeşim onu trolleyeceğiz.
Fakiri mi trolleyeceğiz?
Evet birader.
Aa, doğru kardeşim. Ben şu an Squid Game karakteri olduğum için gideceğim kardeşim. Ona bir tane oyun teklif edeceğim. Zaten o da fakir olduğu için oyunu kabul edecek ve onu oyun platformuna götüreceğiz, tamam mı?
Tamamdır birader, olur. Hadi gidelim bakalım.
Vay be kardeşim, ben sana işsiz güçsüz boş işler müdürü diyordum ama harbiden de kardeşim dolu insanmışsın ya.
Ben sana demiştim kardeşim, bir daha da bana boş işler müdürü falan deme.
Tamam be, tamam, niye vuruyorsun oğlum, manyak mısın?
Hadi gel birader, fakirin yanına doğru gidiyoruz.
Tamam kardeşim, hadi gidelim bakalım.
Şöyle şu bölümü de geçeyim. Çok güzel şeyler olacak. Hemen oynayalım şurayı.
Evet birader, fakirin evi burası. Haydi bakalım, gidiyorum ben.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Kardeşim benim yapmam gereken şeyler var. Bu makine sayesinde çok para kazanacağız. Para kazanmaya gidiyorum ben.
Tamamdır kardeşim, ben fakir alıp oyun alanına götürürüm.
Tamamdır kardeşim, hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi fakirin evi burası. Ben fakiri oyuna davet edeceğim ve arkadaşlar fakir de zaten büyük ihtimalle fakir olduğu için oyunu kazanacak. Hadi bakalım şöyle gidelim. Hey fakir, kapıyı aç. Fakir, kapıyı aç dedim sana, kapıyı aç.
Hey! Sen de kimsin böyle?
Kapıyı aç dedim sana. Konuşmamız gereken şeyler var.
Yo, ben seninle ne konuda konuşacağım?
Kapıyı aç dedim sana. Sana bir şey teklif edeceğim. Para kazanmak ister misin?
Hop! Tabii ki de isterim, neymiş o?
Benimle bir oyuna katılman gerekiyor. Eğer bu oyunu kabul edersen tam 10 milyon dolar ödül para vereceğiz.
Oyun mu? Tamam oynayalım. Nerede oyun? Burada mı? Hadi oynayalım.
Oyunu kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Oyunu kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Oyunu kabul ediyor musun?
Ha ediyorum dedim ya, dalga mı geçiyorsun?
Tamamdır. Oyuna katılmayı kendi rızan ile kabul ettin. O zaman oyunu başlatıyorum fakir.
Bu ne? <laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda fakire uyutma bir tane kokusu attım. Fakir şu anda uyuyor ve arkadaşlar fakire oyun platformuna götüreceğim ve onu oyuna sokacağım. <laughs> Fakir, artık uyanma vakti. Oyun başlayacak.
Ne oyunu be?
Birazcık daha uyuyayım ben.
Artık uyuma saati sona ermiştir. İlk oyunumuz başlayacak. İlk oyunumuzu sana anlatacağım. Hazır mısın bakalım?
Hazırım, tamam.
İlk oyunumuz kırmızı ışık, yeşil ışık. Bebek sana kırmızı ışık dediğinde duracaksın, yeşil ışık dediğinde geçeceksin. Eğer kırmızı ışıkta yürümeye devam edersen eğlenirsin. Unutma, tek bir hakkın var. Eğer buradan yaşayarak çıkarsan yüksek para ödülünü alacaksın.
Ölecek miyim ben burada?
Sana dediğim gibi fakir, bu oyunu oynamayı kabul ettin. Eğer ölmeden bu bölümleri geçersen yüksek para ödülünü kazanacaksın. Şimdi beni takip et fakir. Benimle birlikte gel. Bu kapının içinden geç.
Olmaz. Olmaz. Ölmek varsa ben oynamıyorum. Geri döneceğim.
Sana 3 defa soru sordum fakir ve üçünde de oyun oynamayı kabul ettin. 3 tane sorma hakkım vardı ve üçünü de kabul ettin. O yüzden bu oyunu oynayacaksın. Ya da şimdi seni burada öldüreceğim.
Tamam da kuralları söyle.
Söz hakkın yok. Yürü. Oyunu oynayacaksın fakir. Beni takip et bakalım. Evet, tam burada bekle. Oyunu başlatıyorum. Hazır mısın bakalım?
Hazırım.
Burada bekleyeceksin. Ve oyunu şimdi başlatacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fakir şu anda oyun alanında. Ve arkadaşlar ben de şimdi oyunu başlatacağım. Bakalım fakir acaba bu oyunu geçmeyi başaracak mı? Eğer dediğim gibi geçerse çok yüksek bir şekilde elmas ödül alacak. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, bu oyunu başlatıyorum.
Gidelim bakalım. Hop durdum. Anladım oyunu. Hop arkasından da gidelim bakalım. Hop durduk. Tamamdır. Anladım ben bunu. Hop döndü, bir daha koşalım koşalım koşalım. Hadi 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 hadi. Hop durdum bakalım, öldürersin ki. Ne oldu, vuramıyor musun? Hop tekrardan döndü arkasını, gidelim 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 gidelim. Hop durdum. Ha? Ne oldu, vursana hadi, ne olacak? Hop koş koş koş. Ay. Hop. Durdum valla, durdum durdum durdum. Öldürsene, ne olacak, öldüremiyor musun? Arkada ben sana bak ne yapacağım. Ta! Hop.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fakir bölümleri geçmeyi başardı. Vay be, vallahi ben ölür diyordum ama helal olsun çocuğu arkadaşlar. Para ödülünü kazanmayı başardı. Hey fakir, çabuk buraya gel.
Diyorum.
Seni tebrik ederim fakir. Bu bölümü geçmeyi başardın. Oyunu kazandın. O yüzden de para ödülünü kazandın. Gel bakalım. Beni takip et. Görmüş olduğun gibi fakir. Bu ödüllerin hepsi senin. Al bakalım. Artık bundan sonra zengin olacaksın.
Abi hepsini alayım şuradan. Allah! Paralara bak, paralara bak, paralara bak.
Evet fakir, artık bundan sonra zenginsin. Burada oyunumuzun sonuna geldik. Bize katıldığın için teşekkür ederiz. Umarım iyi yerlerde paranı harcarsın ve değerlendirirsin.
Teşekkür ederim.
Fakir kardeşim, seni kandırdım.
Kardeşim mi, kimsin sen?
Oğlum benim Gürol. Bu elmasların hepsi sahte kardeşim. Bak görüyor musun? <laughs>
Ya ben ölseydim orada? Ya ben orada ölseydim?
Bunların hepsi sahte. Bunların hepsi sahte. Git buradan, git buradan. Hayır, hayır, al bakalım, al. Al, bunların hepsi sahte sana dediğim gibi. <laughs> Arkadaşlar fakiri kandırdık arkadaşlar, fakiri kandırdık. Hayır olamaz, hayır, git buradan, git buradan. Gelemezsin, gelemezsin. Hayır, kaçalım, kaçalım, kaçalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fakiri kandırdım. Artık burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yoksa fakir beni birazdan öldürecek arkadaşlar. Allah, beni kovalıyorlar. Git lan peşimden. Oğlum bıraksana peşimi. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda giden video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolara tıklarsanız yani inşallah bütün dileklerinizi, dualarınız gerçek olur, amin. Arkadaşlar şu anda fakir beni kovalıyor. Oğlum bırak lan peşimi, bırak peşimi. Arkadaşlar fakir çok sinirlendi. Hadi bakalım, ekranda çıkan videolara tıklayın çalışkansı. Solda video var ve sağda video var. Tıklayın onlara. Lan bırak peşimi manyak herif, bırak peşimi. Aa, tıklayın.